Başlık ve kapak fotoğrafında gördükleriniz tamamen gerçek arkadaşlar. Şimdi nedenlerini zaten iyi bir şekilde anlatıyor olacağım. Görmüş olduğunuz üzere daha önceden Uniswap token'ın %15.000'e yakın bir yükseliş yaşadığını, yani 150 kat civarında bir yükseliş yaptığını gördüğünüz bir grafik var. Bunun neden ekranda olduğunu ilerleyen dakikalarda zaten anlıyor olacaksınız. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Intromuz gelsin, başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi kullanacağımız bağlantılar videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında başa sabitlenmiş olarak bırakılmış olacaktır. Orada bulunan bağlantılar üzerinden sizler de göstermiş olduğum web sitelerine erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Şimdi baktığımız zaman dostlar, Uniswap'in, değil mi, CoinMarketCap grafiği üzerinde yorumlayacak olursak çıkmış, arkasından devasa bir yükselişini yaşamış. TradingView grafiğinde de baktığımız zaman dostlar, ortalama 30 centlerden bu token Binance'a girişini sağlıyor ve arkasından 44-45 dolar civarına kadar yükseliş yaşayan bir token'a dönüşüyor, değil mi? Bu neden bu şekilde ilerledi diye sorduğumuz zaman bunun birçok nedenleri olabilir ancak bunları tartışmayacağız. Sadece burada ana faktör olan Uniswap nedir? Buna odaklanmak zorundayız. Yani Uniswap'in ne olduğuna da odaklandığımız zaman burada karşımıza tek bir şey çıkıyor. Uniswap bir cüzdan token'ıdır. Kripto para cüzdanının kendi çıkarmış olduğu, cüzdanın da aynı isimde bulunan bir token'dır, değil mi? Bunun örneği var mı? Var. Mesela bundan farklı bir örnek gösterecek olursam PancakeSwap borsasının, yani daha doğrusu cüzdan da diyebiliriz. Bunun kendi token arkadaşlar çıktı, arkasından devasa bir yükseliş yaşadı. Yine ortalama 35-40 cent civarlarına kadar geldiğini görebiliyoruz. Arkasından 40 dolar civarına kadar trading, daha doğrusu CoinMarketCap grafiği bizlere yükseliş yaşadığını söylüyor. Yani bu iki örnek bile zaten borsa veya cüzdan tokenlarının nedenli potansiyele sahip olduğunu bizlere gösteriyor. Şimdi bizler bu tarzda bu denli yükselişlere sahip olan tokenları yakalayabilir miyiz veya bu tokenları nasıl teyit edebiliriz dediğimiz zaman da bu videonun konusu tam olarak bu olacak. Yani Best Wallet'ın sadece önümüzde bulunan 20 gün içerisinde listeleyeceği kendi token'ı olan Best Kripto Para biriminin ön satışı arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz birçok borsa veya birçok cüzdan token'ı zaten piyasaya girmeden önce bu tarzda bir ön satışa giriş yapar. Ön satışta bakiyeyi toplar, yani yatırımcıları alır, holderları oluşmaya başlar ve arkasından Binance veya işte BingX gibi borsalarda, Bybit gibi borsalarda listelenerek o denli fiyat yükselişlerini yaşayabiliyorlar. Şimdi baktığımız zaman Best Kripto Para ön satışı 2025'in en iyi yeni nesil cüzdan token'ını hemen alın demişler, değil mi? Basit bir slogan arkadaşlar. Yani hiç böyle burada Kendini övdüklerini falan rastlayamayacaksınız, onu söyleyeyim. Yani bu bir meme projesi değil. Zaten ne olduklarını adamlar kendileri biliyorlar. Kendilerine inanıyorlar. Şimdi Best neydi? Best Wallet neydi? Benim bir seneden fazladır zaten aktif olarak kullandığım bir cüzdan. Kripto para cüzdanı. İnsanlar genelde buraya bakiyelerini aktarıp orada tutarlar. Yani borsalara güvenmeyenler veya bakiye bölümü yapmak isteyen arkadaşlar veya da sadece ön satışlara katılmak isteyen dostlarımız bunu yapar. Ben de bunlardan biriyim diyebilirim. Ve zaten benim de sponsorum, bunu da zaten biliyorsunuzdur. Ancak beni de iyi bir şekilde tanıyorsanız boş beleş uygulamaları veya insanlara faydası olmayacak, bakın zarardan bahsetmiyorum, faydası olmayacak herhangi bir uygulamayı veya projeyi asla kanalımda yer vermem, asla sizlerle paylaşmam. Yani sponsor olmaları benim için bir artıdır ama zaten olmasalardı da kullandığım bir cüzdandı kendisi. Ve zaten ön satışlarından da sizlere bayağıdır aylar öncesinde de videolar yapıyordum. Aylar öncesinden de kanalımdan bulabilirsiniz, videoları var. Best Token'ın yakında piyasaya çıkacağına dair, daha doğrusu ilerleyen süreçte çıkacağına dair ve ön satışına dair. Ve şimdi baktığımız zaman dostlar 20 gün 20 saat sonrasında artık satın alımlar kapanmış olacak. Sonrasında listelenme aşaması açılmış olacak. Bunu belirtmiş olayım. Benim zaten yatırımım var. Hem Best cüzdanım üzerinden hem yani telefon üzerinde alım yaptım. Kendi cüzdanım üzerinden, Best Wallet'ın içerisinden şu an hatta ekrana da bırakayım. Hem de buradan da bu website içerisinden de alımlarım bulunmakta. Yani her türlü alımlarımıza devam ediyoruz. Zaten sayısını da artırmayı düşünüyorum zamanla. Tabii ki 20 gün içerisinde. Best Token'ı şimdi satın alın demişler. Best Wallet'ı edinin, token'ın faydaları. Yani burada birçok detay vermişler ama burada bizim odaklanmamız gereken şey neydi? Uniswap, PancakeSwap'in tokenları nasıl ki piyasaya çıktı, nasıl ki o denli yükselişler yaşadılarsa Best Wallet'ta bu denli büyük anlaşmalar yapan, şu anda kendi reklamını yaptırmaya çalışan ama zaten bunu da hak eden bir cüzdan olmasına rağmen onların daha da üzerine çıkabilir. Yani burada ne demek istiyorum? Buradaki bir ön satış, yani Best Token'ın lansmanı veya lansmandan sonraki insanlara kazandıracak oldukları para diyebiliriz buna esasında, değil mi? Örneğin 10 kattır, 15 kattır, 20 kattır. İlk aşamadan bahsediyorum. Sonra daha da fazlası olabilir tabii ki ama bu yükselişler, bu kazançlar kendini orijinal reklamını yapmasına neden olabilir arkadaşlar. Yani bu ön satış kendi reklamı olabilir bir nevi. Bu da tabii ki bizim faydamıza olur. Tokenomik kısmına da bakacak olursak 10 milyon adet burada arzının olduğunu görebiliyoruz. Toplam arzı ürün geliştirme için 2.5 diyebiliriz. Pazarlama için 3.5, airdroplar 1, staking ödülleri 800, borsa likiditesi 1 milyon, topluluk ödülleri 700, hazine için 500 ayrılmış durumda arkadaşlar. Tokenomik kısmı da bu şekilde. Bunlar tabii ki diğer detaylardır. Zaten cüzdan tokenlarına güvenen arkadaşlarım bunlara bakmasına bile gerek olduğunu düşünmüyorum.
Yol haritası, bizim şu an ikinci aşamada olduğumuzu görebilirsiniz. Ardından üçüncü aşama, dördüncü aşama bu şekilde devam ediyor. Yani cüzdanın içerisinde diğerlerinden farklı kılan, yani diğer tokenlarda örneğin Uniswap'ten daha fazla yükseleceğine beni inandıran şey nedir derseniz de Uniswap'te olmayan birçok özelliğe sahip arkadaşlar ve daha da özellikler eklenecektir. Bunun için daha önce yaptığım videoları izleyebilirsiniz. Best Wallet'ın inceleme videoları da kanalımızda var zaten. Ne gibi avantajları var, artıları nelerdir, neden ben kullanıyorum, bunların hepsini detaylıca anlattım. Bu arada Best Wallet çok yakında demiş arkadaşlar. Best kartı da çıkacak çok yakında. Görmüş olduğunuz üzere bununla da bizler kullanabileceğiz. Bildiğiniz fiziksel karttan bahsediyoruz dostlar. Zaten bu bile kendi başına inanılmaz bir olay ama bunun dışında tonlarca özelliğe sahip. Şimdi gelelim nasıl satın alınır kısmına, değil mi? Kazancdan falan bahsettik, güvendiğimizden bahsettik. Satın alım kısmı ise çok basit. Bakın ben şu an Chrome eklentisi olarak zaten Coinbase Wallet'ımı buraya ekledim. Sizler de bu şekilde Chrome'a zaten yazarsanız, Coinbase Wallet yazarsanız hesap oluşturup giriş yapmanız yeterli. Bildiğiniz MetaMask, Solflare, Trust Wallet benzeri bir cüzdan bu da. Yani aynı şekilde Best Wallet'da örnek verebiliriz. Best Wallet'tan da alabilirsiniz ama ben Coinbase Wallet'ı kullanacağım. Çünkü buraya az önce bir miktar BNB gönderdim. Sizlere göstermek için tekrardan ufak bir miktarda alım yapacağım. 0.028 BNB. Az önce buraya aktardım. Şimdi buradan bir cüzdan bağla butonu var. Buna tıklayacağız. Arkasından Base Wallet diyor, değil mi? Buradan diğerlerini de kullanabilirsiniz. Hangi cüzdanınız varsa, örneğin MetaMask kullanacaksınız eğer, MetaMask'a tıklayın. Ben şu an Coinbase Wallet'ı kullanacağım. O yüzden şöyle bir tıklıyorum. Buradan izin veriyor musun diyor. Bağlan diyorum. Tabii ki de izin veriyorum. Evet, gördüğümüz üzere tekrardan geleceğiz. Ve gördüğünüz gibi dostlar, cüzdan bağla butonu gitti. Onun yerine benim artık buraya adresim yazdı, değil mi? Burada Coinbase Wallet'ımda bulunan adresim yazdı. Daha önceden satın aldığım miktar hemen burada otomatik olarak çıktı. Satın aldığınız Best 920 adet. Yani ben bunu daha önceki bir videomuzda alım zaten yapmıştım. 920 adet Best Token satın almıştım ama yine söylüyorum, telefondaki Best Wallet uygulamasının içerisinden de zaten alımlarıma devam ediyorum. Tabii ki yine şimdi sizinle beraber ekleme yapacağız. Öncelikle bir Best'in fiyatı neymiş? 0.02590 dolar, yani 0.026 dolara daha yakın diyebiliriz. 0.026. Toplanan USDT, yani toplam aldıkları yatırım miktarı 16 milyon 880 bin dolara yakın arkadaşlar. Yani tam yuvarlayacak olursak 16 değil 17 milyon diyebiliriz. 17 milyon dolardan bahsediyoruz dostlar. Bakın birkaç ay içerisinde bu Best Wallet'ın almış olduğu yatırım, yani Best Wallet'a güvenen insanların yapmış oldukları yatırım 17 milyon dolara yakın.
Ve ben şimdi buradan nasıl satın alacağım? Çok basit bir şekilde dostlar, zaten buraya cüzdanımı bağladım. Coinbase Wallet'ımla giriş yaptım. Arkasından bakın burada şu anda dolar olarak alabileceğim kısım açıldı ama bunun yerine kripto ile ödemek ister misin diyor. O yüzden buraya tıklayacaksınız siz de benim gibi. Ve buradan Ethereum mu var cüzdanınızda yoksa BNB mi? Bunu seçmeniz lazım. Benim şu an cüzdanımda yaklaşık 27 dolar civarında bir BNB var. Yine söylüyorum, göstermek için buraya gönderdim. Yani tekrardan ben buradan 25.60 BNB kullanarak 0.2560 diyelim. 923 adet daha Best Wallet Token'a yatırım yapmış olacağım. O yüzden bakın buradan alt taraftan hemen satın al diyorum. Buradan yine cüzdanımdan onay vermem lazım. Yani bunu almak istiyor musun diye. Evet, buradan da onayla diyorum. Gas fee çok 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 düşük bir miktar. Cent bile değil, öyle söyleyeyim. Evet, gördüğünüz üzere şu anda satın alma başarılı dedi. Otomatik olarak satın almış oldum arkadaşlar ve yine burada da yazıyor zaten, Best Wallet'tan da alabilirsiniz diyor. Çarpı diyelim. Evet, gördüğünüz üzere şu an toplam buradaki bakiyem, site'daki bakiyem 1843 adet arkadaşlar. Ve tabii ki yine söylüyorum, cüzdanımda da zaten bir miktar bulunmakta. Toplam olarak 20 gün sonrasında listelenme sonrası bunu tekrardan bu siteye gelip claim butonuyla claim edeceğiz. Coinbase Wallet'ımıza alacağız. Buradan da dostlar ne yapacağız? Swap yani takas et butonunu kullanarak tokenlarımızı BNB'ye dönüştürüp herhangi bir cüzdanımıza veya borsamıza çekim yapıp istersek satabilir, istersek tutabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde basit bir alımı bulunmaktadır. Çok da uzatmak istemiyorum. Güvendiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Çok yakın zamanda listelenme sonrası yine bir video yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar.